Jolly Tur'la birlikte PlayOff şehirlerini gezmeye devam ediyoruz. Tel Aviv'deyiz. Tel Aviv, İsrail'in batısında ülkenin en büyük ikinci şehri, Akdeniz'e kıyısıyla beraber upuzun sahil şeridine sahip ve günün her saatinde burada hem denize girenler hem de eğlenenler oldukça fazlalığı oluşturuyorlar. Tabii ki buradaki hayat buna çok müsait ve hem kültürel yerleriyle hem müzeleriyle hem sahiliyle hem de şehir içinde hiç bitmeyen, uyumayan bir şehir olarak Tel Aviv 7/24 yaşayan şehir olarak buraya gelen turistlere çok fazla şey vaat ediyor. Haydi şimdi gezmeye başlayalım. What do you want to say to the people who are thinking about coming to the Tel Aviv? So how would you convince them to come over?
Tel Aviv, it's life. <laughs> All the time, many people here in the party, at good restaurant and good people, vibe, good vibe.
The city doesn't sleep, I guess.
No, no, never sleep Tel Aviv. All the time life, all the time, 24 hours.
Şehrin en cıvıl cıvıl noktalarından birindeyiz. Bograsov plajı. Burası gerçekten şu anda harika. Günün her saatinde öyle zaten. Ayak tenisi, masa tenisi turnuvaları için masalar var. Bir sürü zaten plaj voleybolu için fileler var. Ve burada insanlar bunlardan ücretsiz yararlanarak gün boyunca burada harika vakit geçirebiliyorlar. Bir de saçlarımın da halinden anlayabilirsiniz. Burası hep rüzgarlı. Burada plajlar hep rüzgarlı ve denizler dalgalı. Öyle olunca tabii bir de buradaki aktivitelerden birisi sörf halini alıyor. Tel Aviv bunun için gerçekten mükemmel bir şehir.
Şimdi plajda oturdum. Burada da harika insanlar var. Kimisi köpekleriyle birlikte geziyor, kimisi çocuklarıyla birlikte, kimisi de spor yapıyor burada ve ya hareketli bir hayat var gerçekten ve özendiğimi söyleyebilirim. I'm saying that I envy the lifestyle you have over here. Wow, just a big, huge beach at the center of the city. You're here out with your dog, and I envy that situation. <laughs> How is the lifestyle over here? How would you explain it to us?
It's great. I mean, I love it. I'm from London, so I'm from the city. So I live like 5 minutes from the beach. I love just coming out here, just like, watching the sunset, just having a walk around. It's very freeing.
Okay, living in Tel Aviv made you get a dog then.
I always had dogs, but yeah, no, I'm pleased I got a dog here. The lifestyle for dogs here is like great.
The lifestyle here is great in general, let me tell you that. <laughs> Thank you.
Thank you very much.
Taleyet Beach'te peşi sıra gelen oteller, aslında burada meşhur oteller var. Ve bu otellerin önünde sahil şeridini görebiliyorsunuz ama zannetmeyin ki sahiller otellere ait. Hayır, halka ait. Burada gelecek olan turistlere ait. Tüm sahil şeridi, tüm etkinliklere açık bir şekilde halkın ücretsiz kullanımına ait.
Şimdi Yafa bölgesindeyiz. Burası Tel Aviv şehrinin en eski yapılarının bulunduğu bir bölge. Hatta Osmanlı hükümetinden kalan çok fazla mimari yapı da var. Bunlardan bir tanesi de arkamızda Yafa Saat Kulesi. 1900'lü yılların başında yapılan bir Osmanlı mimarisi örneği. Tabii kuzeye girişinde bizi bu saat kulesi karşılıyor bu bölgenin. Burası aslında limanın hemen yanında bir liman kasabası gibi diyebiliriz. Tel Aviv'in önemli ve tarihi bölgelerinden bir tanesi. Saat Kulesi'ni biraz geçtikten hemen sonra arkamızda bir yapı daha karşımıza çıkıyor. Yine Osmanlı döneminden kalan önemli bir yapı. 19. yüzyılda inşa edildikten sonra günümüzde hala yapının bütünlüğü çok önemli bir şekilde korunuyor. Bir de hatırlamakta fayda var. Yafa bölgesi aslında milattan önce 7500 yılına dayanan bir geçmişe sahip. Böyle bir coğrafyada böyle eserler bırakmış Osmanlı Devleti. Bu liman bölgesinde yakın olarak birbirine çok fazla mekan var. Bunlar hem kültürel hem de sanat anlamında birbiriyle kesişiyorlar. Şu anda da Yafa Müzesi ve Yafa Tiyatrosu'nu oluşturan binaların önündeyiz ki burası da harika bir parkın içerisinde ve müthiş de bir manzaraya bakıyor. Ben hemen biraz daha yukarı çıkarak, böyle Mahmudiye Camisi'nin oradan yukarı çıkarak biz buraya geldik. Biraz daha yukarı ilerleyerek o manzarayı daha da güzel bir hale getirmek istiyorum. Hadi gidelim. Gerçekten tarih ve doğayı birleştiren bir bölge burası. Yafa'da biraz tepeye doğru çıkmaya başladık. Arkamızda bir kilise var ama o kiliseden ziyade bir tarafımız deniz, bir tarafımızda da harika bir park var. Ve bu tepe eskiden de bu şekilde korunurken burada surlarla çevrelenmiş ve bu surların üzerinde de işte bu toplar yer alıyormuş. Osmanlı döneminden kalan bu topları buraya çıkarken fazlasıyla görebiliyoruz. Zamanında buradan yağmacıları ve korsanları uzak tutmak için bu yönteme ihtiyaç duymuşlar.
Yol üzerinde bu arada Yafa'da çarşıdayız şu anda. Hem takıcılar, hem eskiciler, hem halıcılar, kilimciler. Biraz etnik ve güzel bir yer. Oturduk, artık biraz soluklanıyoruz. Tabii ki böyle bir ara sokak, biraz özel havası olan, güzel havası olan bir yer gibi geldi bize. Zaten gölge olması öncelikli olarak. Oturduk ve klasik şeyleri söyledik. Tabii burası bizim kültürümüze de yakın mutfaklar açıkçası. Orta Doğu kültürü bizim mutfağımızda da olan şeylere sahip. Humus zaten en yaygın şekliyle burada en çok tüketilen şeylerden biri. Tahin, şakşuka gibi şeyler var. Şimdi bunları deneyeceğim, bakalım. Nasıl? Yakın mıyız birbirimize bunları yaparken nasıl lezzetler yakalamışız bir deneyelim. Hemen humusla başlamak istiyorum. Tahini çok daha fazla bizim normal alıştığımız lezzetten ama gerçekten çok güzel. Beğendim, çok beğendim. Şimdi oturduğumuz restoranın sahibi yanımızda. Doktor Şakşuka ve onun çalışan arkadaşı <laughs> burada bize yardımcı olacak. Lovely place, lovely place.
Thank you very much. It's a place, Dr. Shakshuka, and 73 years, my father, and after I.
And yeah, his father opened the shop. It's impressive, it's impressive. And we ate hummus. We have hummus in Turkish cuisine. How similar do you think our kitchen is, cuisines are? Do you know about Turkish cuisine?
Look, תגיד לה, I number one in Israel, דונר, דונרג'י. I דונרג'י, number one. תגיד לה, אני משנות ה-60, הייתי בגיל 10, אני הראשון בישראל, ו-I small baby, I look, I very very special, דונרג'י original. למושטרי, מושטרי, כן, מושטרי, כן, אני זוכר. Evet, abi, nasılsın?
Your Turkish is good.
Yes, bir, iki, üç, dört, beş, iki, I Turkish together work. Very good. לא, תביא את הקבב, yes. לא, this doner kebab, this the best.
Döner kebap with pita. Okay, let me try. Hold the mic for me.
Yes. This doner kebab.
Karmel Market'teyiz. Burası renklerin, kokuların birbirine karıştığı yer. Her türlü esnafı bulabileceğiniz bir pazar. Giyimden baharata, meyvelerden elektroniğe kadar birçok şeyin, ürünün satıldığı tezgahlarla böyle dolu bir yola giriyoruz şimdi. Tel Aviv'e geldik, gezdik ve şimdi maç zamanı. Maçtan saatler öncesinde burada taraftarlar bir araya gelmeye başladılar. Zaten salonu çevreleyen fazla sayıda restoran ve kafe var burada. Ve hakikaten çok fazla sayıda taraftar şimdiden oturmuş burada vakit geçirmeye başladılar. Burada maç saatini bekliyorlar. Ben de maç saatini beklerken aslında gözüme bir etkinlik kestirdim. O da Maccabi Store'u gezmek olacak. Bir tişört almak istiyorum. Bakalım kaç şekelmiş. Hemen hadi gezelim store'u.
Maccabi Tel Aviv'in maskotu var bir de Doni. Onun da peluş oyuncağını yapmışlar. Lorenzo Brown herkesin sevgilisi artık. Maça 1,5 saat var. 1,5 saatten fazla var hatta. Ama şimdiden burada alışveriş yapan çok taraftar var. Zaten dediğim gibi salonun çevresi de çok kalabalık. Maccabi seyircisi çılgınlığıyla tanınır. Arkamızda Gate 11 var. Onların burada bütün tribüne bulaşan enerjisi gerçekten çok başka. Tribünün en sesli kısmı, en gürültülü kısmı burası. Artık son ısınmalar gerçekleştiriliyor. Biz devre arasında seyircilerle de konuşacağız. Şöyle hava daha da bir ısınsın istiyorum çünkü konuşmadan önce. Bakalım her şey nasıl gidiyor olacak o noktada. Ama şu an burada olmak çok güzel. I'm here with a real Maccabi fan and I'm really happy. How long have you been a part of this tribune, Gate 11?
Oh, well, I'm a fan of since I was 6 years old, like almost 40 years. I'm here in this seat almost 20 years, every EuroLeague game. And you see the atmosphere, it's crazy, it's nuts.
And I want to ask about Tel Aviv a little bit. This is my first time in this city, in this beautiful city. What would you like to say for those who has never been here to convince them to come over? I don't think there's much convincing needed, but how would you like to invite them over?
Tel Aviv, it's like a small New York City, close to every European and less hours in flights. So just come and see the city and you see for yourself.
Brown önünde bir koridor açıldı. Bonzie Colson. Dip çizgiden katı nefis. Brown onu görüyor, o da uçuyor. Maccabi'de şimdi Monaco hızlı hücumu. Alpha Diallo basket faul. Şimdi İftah Ziv. İşte atlet bir oyuncu. Bunu sergileyen bir smaç İftah Ziv'den.
35 sayılık galibiyeti kutluyorlar. Gerçekten çok deplasman sahasına gittim, salonuna gittim. Ama böyle atmosfer görmedim. Bu maçtan bu kadar fark olmasında çok büyük faktörleri var. Mike James'in aklına inanılmaz girdiler. Rakiplerini oyundan düşürdüler. Gerçekten inanılmaz. Roman, I should definitely tell you this, that I just checked something out of my bucket list. Watch a EuroLeague game in Tel Aviv, and it was an amazing experience for me. And I think tonight was an amazing experience for you guys too. How have you been feeling?
Amazing, you know, how, as you said, the atmosphere here is something amazing. Our fans, one of the best, if not the best in Europe. We want to thank them. And we're not done yet. It was a really important game for us. We lost the last game, so we came with a fighting mentality this game, and we want to show we came here to go farther because we believe in ourselves, and we have a tough game coming up, and we need to stay humble.
And this place, Tel Aviv, which I've been visiting for the first time, is a really, really beautiful place. Let me tell you that too. <laughs> I mean, I'm mesmerized about what I have experienced today. As someone who's local, what would you say to those people who ever thinking to travel over here?
First of all, thank you. I think it's an amazing place. Not if a lot of people don't know, especially Tel Aviv and all Israel, it's really fun here. We got a lot of like places to visit, history. You can watch it, every religion, every person can have something close in here. And happy that you have a good experience. Hopefully, maybe you visit here again because it's nice here. But especially, I want to say thank you for our fans and for this atmosphere. How you said you enjoyed it. So it's something we're not taking for granted, but we have another game and we want to stay humble for this. That's the main for us.
I have seen many different arenas, I've experienced many fans effects, but I have never experienced something like this. I think they are the definition of a sixth <laughs> man, for sure.
Yes, of course. You can see our record this year is the best record in EuroLeague. Even Josh can tell you. It's amazing defense here. And
Don't bring me into this. No, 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 no. Don't bring me into this, man.
I think we had the best record in home court this year for a reason, because we got their support.
For a reason, yeah.
They like our six men, how you said, and we're not taking for granted. We want to say thank you for them. And
Harika bir tecrübeydi ama nihayetinde bugün de bitti. Roman Sorkin'le de konuştuk. Buranın yerli oyuncusu olarak, Tel Aviv'in yetiştirdiği bir çocuk olarak o da sizleri buraya çağırıyor. Çünkü gerçekten benim için de bugün harika bir tecrübeydi. Çok güzel bir şehir. Bir de üzerine neden Tel Aviv'in maçı olduğunda buraya gelmeyesiniz. Burası da tecrübeyi bambaşka bir hale getiriyor çünkü. Ben çok keyif aldım. Dilerim sizler de turumuzdan keyif almışsınızdır. Ama burada bitiriyoruz.